Şimdi motosikletim var arkadaşım. Motosikletine baktın, yıkadın, işte yağladın, zincirini temizledin falan. Bir önemli nokta da WD-40. Şimdi burada şuna bakacağız. WD-40 nereye sıkılır motosiklette? Ben motosiklette WD-40'ı hareketli her aksana sıkıyorum. Hani şuraya sıkmayın, buraya sıkmayın. Bak şimdi göstereceğim. Elimizde ihtiyacımız olanlar bir tane WD-40, bir tane bez. Bez niye? WD-40'ın fazlasını almak için hemen. Depo kapağını sıkıyorum WD-40'ı. Hemen fazlasını alıyorum. Hareketli aksan. Sıkılmaz diye bir şey yok. Sıkıyorum. Geliyorum buradaki butonlara, switchlere. Hemen şöyle bir yediriyorum. Dörtlüme sıktım. Şöyle kabasını alıyorum. Selektörüme <laughs> sıktım. Bak şurası çok önemli. Hareketli aksam. Bu aslında buradaki teli de hareketi de rahatlatır. Buraları sıktım. Hemen şuraya anahtar deliğinin girdiği yere sıktım. İyice temizledim. Geldim. Aynalar. Bak hareketli aksam. Buraları sıkıyorum. Fazlasını hemen aldım. Geldim diğer aynaya. Buraya da sıktım. Şöyle fazlasını aldım. Hareketli her aksanı sıkıyorum. Geldim ön fren. Ön frenin olduğu yere. Şuraya şöyle sıktım. Fazlasını aldım. Şuradan geldim. Hareketli her aksanı sıkıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Fazlasını alıyorum. Bak gaz kütüğüne. WD-40 çok iyi bir iletkendir. Şöyle fazlasını alıyorum. Şuraları böyle bol bol. Bol bol ya, acımayacaksın buna. Hiçbir şey olmaz. Bak. Ne kadar güzel. Geldim buraya. Şuradaki switch'e sıktım. Elektrik şeyleri, noktaları. Yani buraları sıkmak problemi olmaz. WD-40 aynı zamanda çok iyi bir iletkendir. Hani o yüzden elektrik iletkenliği de yüksektir. O yüzden hiçbir problem olmaz. Daha güzel olur. Bak şuraları sıktım. Vida mida noktaları var. Hepsine sıktım. Burada kaldı mı bir yerimiz? Kalmadı.
Ne yapıyorum? Geldim ayaklıklara. Hareketli aksan. Hareketini rahatlattırmak için geldim sıktım buraya. Arka bu arka pege yol. Şimdi buraya da artçımız biniyor. Onu da düşünmek lazım. Rahat açılıp kapansın. Bak ne kadar rahatladı birden. Hemen şöyle fazlasını alayım. Diğer tarafa geçiyorum. Şuraya da bak. Gayet güzel. Buraya da sıktım. Geldim buraya. Bak bura ayaklık. İyice yediriyorum. Bak ne kadar rahatladı. Görüyor musun? Şöyle yapayım, görüyor musun? Bak ne kadar rahatladı. Bol bol sıkıyorum. Vites geçişlerimiz rahat olsun. <laughs> WD-40 konusunda gördüğünüz gibi acımıyorum yani. Uf, çok rahatlamış burası bak. WD-40 çok iyi bir iletkendir. Aynı zamanda o yüzden elektrik aksamında sıkabilirsiniz. Motorda bu noktaları WD-40 sıkarak temizlemek, bu noktaları yağlandırmak, iletkenliği arttırmak çok önemli. Sadece motor yıkamakla, zincir temizliğiyle olmaz. Bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.